Merhaba, ben Alp. Ben bugün potansiyometreyi kullanarak ışık seviyesini ayarlama ile ilgili bir proje yaptım. Potansiyometremiz şu an sıfır bölümünde. Seri port ekranından da gösterebilirim. Sıfır olarak gösteriyor. Ben potansiyometremi her şey, her şekilde çevirdiğimde bu bin yirmi üçe kadar değerlerini alıyor. Ve gördüğünüz gibi L E D'i de yakıyor. Şimdi ışığı kapatacağız ve bakalım ışık yan-, yanması nasıl bir etki edecek. Evet, L E D'i yakınca böyle gözüküyor. İçine bakınca da böyle gözüküyor. Bunu isterseniz daha da büyüterek bir gece lambası olarak tasarlayabilirsiniz. Şu an bizim L E D'imiz az yandığı için fazla göstermiyor. Benim projem bu kadardı. Oldu mu?